Ain't hitting the 35. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Geliyor tamam, geliyor Eren geliyor.
Ruby saldım saldım saldım.
Eren de geldi, Eren de geldi.
Ben ölüyorum abi.
Kafa tutun lan.
Eren video başlat.
Başlattım.
Helal lan.
Eren beni kurtarman lazım.
Ruby öldü, Ruby öldü, Ruby öldü. İsmail geldi. İsmail geldi.
Eren al, alırsın lan onu.
CP patlıyor, CP patlıyor.
İsmail kurtar.
Ruby depoya kaç.
Ruby kaç sen?
Depo bu tarafta. Ruby. Ruby depoya kaç.
Soner çık Soner, çık oradan.
Ruby 2v1 yiyorsun. Koş.
Alırsın sen onu Ruby al. Ay, Eren.
Derin yok, derin yok, derin yok. Öldüm.
Ruby ölme gel. Ruby ölme.
dayan.
Patladı, patladı.
Alırsın be Eren onu.
İsmail.
CP'ye
Ruby Ruby gördün. Aha gördüm Ruby seni. Kaç Ruby kaç. Ruby kaç. Ruby kaç. Lobi çek Ruby.
Yani
Ruby tuttum onu Ruby.
Depoya doğru koş. Ruby oradan düz git depoya gidersin. Oradan düz git depoya gidersin.
Eren sana kaç ve kaç yapıyorlar.
0.
Ruby lobi at.
Eren bir kesemedin şu adamı ya.
Ruby, Ruby.
Ender attı adam Ruby.
Tamam geldim geldim geldim.
Ender attı, Ender attı koş.
Eren
Ender attı. Ender attı.
Soner kes bunu sen Soner.
Oğlum Eren nasıl vurdu onu?
Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Ölmesi lazım onun.
Eren diye
Ruby'nin var ya ruhunu kurtardım setsiz bir şekilde var ya.
Eren bize yardım Eren.
Kanka geliyorum, yanındayım.
Ruby ruhunu
Eren adamı teke aldık biz. Adamı teke aldık abi.
İtem diye bir şey kalmadı oğlum birden.
Potu kaydı, potu kaydı onun, potu kaydı.
Pahalı setle geldiydim VS
İsmail,
Ama potu kaydı dedim.
var deyince.
Abi ölüyorum ölüyorum.
Diyaset öldü bu arada.
İsmail biri daha geldi. Şşş, İsmail Hazreti Korsan diye biri geldi İsmail.
Soner dur 2v1 yiyorum üstü. Sen onu kes. Sanmıyorum ben bunları çabuk.
Eren nasıl makro basıyor?
Soner içine atladı enşi. Abi ölüyorum ya. Eniştim yok.
İsmail kordu ver İsmail.
Botu yok oğlum, kes şunu, botu yok Eren, bot bot.
İsmail kordun ne İsmail?
Kanka dur öldüm.
Heh, sonunda aferin be.
Ölmedim.
İsmail kordi ver, kordi ver, kordi ver İsmail.
Kanka.
Helal lan sana.
Kanka depo Ruby bu tarafta, Ruby şu tarafta.
15.750.
Çektim seti.
Yok Eren peşime sen gel.
Tamam.
Geleceğim ben de geleceğim.
Sonuna kadar çek. Lag'dan girmiyor.
Sonuna kadar çekip vuruyorum. Aa girdi o.
Soğuk kaskı oydu. Soğuk kanka
<laughs> Gir sen de. İçerideler yalnız, içerideler, aşağıdalar.
İsmail yenç dal oğlum hiçbirinin
Aa girdim.
Kes.
Eşyalarım orada duruyor mu?
Bilmiyorum.
Kes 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 kes. Gap
Beni içeriye sokman lazım. Double leg.
Eren oradan çıkın, oradan çıkmanız lazım.
Ruby çek.
Teki alır.
WUBİX çık oradan WUBİX.
Çıktım.
Kes kes kes. Siyaseti kes.
Can, at TP bir daha, bir daha at TP. Can sen beni içeri sokacaksın tamam mı?
Aa Eren içine girdi.
Kanka şu adama vur.
Atıyorum pot atıyorum pot atacağım.
Vuruyorum vuruyorum.
Attım pot. Pot atıyorum size ben.
Kaçtı ya.
Tamam. Kaçamaz.
Ya amına koyayım.
Can sen ben
Ya, çıkacak yer yok.
Soner içeri sok beni.
Kanka tamam içeri girek bekle çıkarsın ya.
Hız güç lazım bana, hız güç lazım, hız güç.
Üç lazım isteyen kim?
Öldüm ya.
Berkay sen kaçtın mı?
Berkay gel
Ya kanka ben çıkabildim de hız gücü verebilir misin sen Dark Storm?
Şey nasıl çıkamadı? Kalay nasıl çıkamadı?
Kanka içeride bıraktılar.
içerideyim kanka.
5 kişi daldılar.
Kanka yukarı açıktı zaten 4 kapıda yukarının.
Hepsini kapattılar işte.
Neredesiniz?
Nasıl lan?
Ne oluyor?
Ölüyor.
L'ye bas.
Öldü mü sen Kalay, öleceğim mi?
Beni de atsana içeri, beni de at, beni de at.
Kanka içeri girin, gelin.
Dark Storm beni at. Beni at, beni at, beni atmanız lazım.
Tamam beni de çek Soner, beni de çekin.
VS nerede var lan?
Gel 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 Ruby.
Sancak.
Abi herifler 5 kişi zor.
Ne kaskı almaya çalışacağım kapıyı.
Kaçtın mı Kalay?
Yok öldüm oğlum ben.
Ha.
Baksana Berkay'ı da kesiyorlar.
Eğer ölmeye çalış. Eğer
Kestim bir tanesini.
Atıyorum. Sıram bir daha gelemedim.
Hadi Berkay.
Dur sıram bir.
O pot basmam lazım.
Öl Berkay, vur şuna. Berkay bana vuruyorsun.
Efendim Dolunay.
Dur burada burada. Kes. Öldü mü? Öldü.
Ölmedi.
Geldim. Soner çek beni.
Kaçmasın derken.
Soner çek.
Öldürdüm bunu da.
Jonar'ı da vurdum. Ben üstten gelenleri falan vuruyorum. Oo.
Tamam bana vurdurtma. Yerdeki setleri alın hadi.
Üste mi çıkayım alta mı ineyim? Üste mi çıkayım alta mı gireyim? Çabuk söyleyin. Üste mi çıkayım alta mı ineyim?
Evet.
Çabuk söyleyin çabuk.
Adam geldi. Adam geldim.
Geliyorum bir. Soner beni de sok çabuk. Soner beni de sok çabuk.